Selamlar herkese. Bugün sizlerle yine 3 desteden, daha doğrusu <laughs> 3 desteği kullanarak yapacağım bir açılım yapacağız. Farklı bir yere geçtim. Yine kameranın açısını çok iyi ayarlayamadım. Bir müddet böyle idare ederseniz çok sevineceğim. Aslında biraz rahatsızım ama sizlere yine de nedense bir açılım yapmak istedim. Hatta birden fazla açılım yapmak istedim. Vakit kalırsa. Buraya karışmış. 3 desteği kullanacağım. Yeterli olursa kolektif bir bakım olacak. Şunu merak ediyorum. İletişim olmayanlar için aklımdaki kişi ne yapıyor, neyle meşgul, bana karşı duyguları, hisleri var mı? Varsa nelerdir? Ve bu süreçte özellikle yaz ayları için bizi bekleyen gündem, olası enerjiler nelerdir? Şimdi aklımızdaki insana odaklanmanızı istiyorum. O insanın şu an hangi enerjilerde olduğunu, genel modunu anlamaya çalışalım birlikte. Sonrasında ise size karşı olan düşünceleri varsa, özellikle iletişim olmayanlar için tabii ki olacaktır. Ama sizler yine niyet alabilirsiniz. Ben daha çok iletişim olmayanlar için çekme ihtiyacı hissetmiştim. Onun şu anki enerjilerine bakalım istiyorum. Evet. Tarot destemi de kullanayım. Sizler de lütfen bu kişilere odaklanın. Bugün gerçekten aslında hiç halim yoktu ama nedense enerji olarak bir açılım yapma ihtiyacı hissettim. 3 kartta şöyle alacağım. 3 tane de larolardan alalım. Oh, attı. <laughs> Attı kendisini ve bakacağız. Evet, bu arada kanalıma abone olur, destek olur, yorumlarda bir takım açılım fikirlerinizi de paylaşırsanız değerlendiriyor olurum. Evet, birinci çakra, kök çakra, ikinci çakra, <laughs> oh, çakralardan gidiyoruz. Deste de karışık olmasına rağmen ve topluluk. Şöyle yapsam daha mı iyi gözükecek şu şekilde. Evet, devam edelim. Denge, balans. Şöyle yapalım. Para üçlüsü ve kılıç sekizlisi ve yıldız kartı kendine atmıştı. Kurban ve o. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin bir takım güven problemleri, Köklenme problemleri olduğunu, kendisini köklendirme, sağlam bir yere temellendirme ve bu konuda dengeyi sağlama, artık bir yere ait hissetmek, artık bir yerde köklenmiş hissetmek gibi durumlar içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani hayata karşı güvensizlikler, hayata karşı dengesizlikler varsa bunun için yeniden bir şans istiyorum diyor. Belki bu bir aşk, belki hayata karşı yeni bir şans. Artık bir yerde sabit olmak, stabil olmak, köklenmek ve bu konudaki dengemi, istikrarımı sağlamak, korumak istiyorum der şekliyle geliyor açıkçası. İkinci çakrada da burada baktığımız zaman bazı hazmedemediğim şeylerin olduğunu, özellikle geçmişte kurban psikolojisine girdiği ve belki de kendi yeteneklerini sergilemekle alakalı, kendi becerilerini sergilemekle alakalı yapamadığı şeyler, beceremediği şeyler olduğunu, kendisini gösteremediğini, kendisini ifade edemediğini ve bu konuda kurban psikolojisine girdiğini, aslında burada kök çakrayla da uyumlu geliyor, senkron geliyor. Yani bir şekilde sanki aklınızdaki kişiler hayata karşı, bunu ben daha çok kendilerine yönelik alıyorum, bir şekilde sağlam duramamışlar, kendilerini, potansiyellerini gerçekleştirememişler, köklenmiş hissedememişler ve bunun için artık ikinci bir şans, ikinci bir fırsat arayışındalar. Çünkü geçmişte kurban psikolojisiyle hareket etmişler ama onun buna bir faydası olmamış. O durumun onlara bir faydası olmamış görüyoruz ve burada aslında artık hayatın daha eğlenceli, daha renkli kısımlarını deneyimlemek isterlerken bir konuda özellikle aklınızdaki kişilerin birden fazla kadın figürüyle de ilgilendiğini, belki bu konuyla da alakalı olarak artık bir kişiyle köklenmek istiyorum, artık bir kişiyle, o kişi her kimse onunla alakalı hareket etmek istiyorum ama o kişiye karşı da elim kolum bağlı dedikleri bir durumları var. Sanki ben açıkçası iletişim olmayanlar için özellikle konuşacağım ama aklınızdaki kişilerin birden fazla kişiyle irtibatta olduklarını, flört ettiklerini ama bu durumdan pek de hoşnut olmadıklarını, artık köklenmek ihtiyacında olduklarını ve bu durumu aslında hazmedemediklerini, çok da kabullenemediklerini görüyor gibiyim. Evet, genel modlarına baktığımızda böyle geldi. Şimdi ben açıkçası birçok tabii ki kolektifte enerjiler değişecektir. Sizler ne için dinliyorsunuz bilmiyorum. Oh, atıyordu. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten biraz önce bereket simgesiyle topluluk kartı yine kendine atmaya çalıştı. Artık bir şeyleri kutlamak, hayatın daha keyifli, daha köklenmiş, daha sağlam hallerini deneyimlemek istediklerini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aslında çok da iyi bir modda değiller. Etraflarında çok fazla insan olsa da, çok fazla eğleniyormuş gibi gözükseler de aslında bir tarafı köklenmek, bir enerjiye sabitlenmek istediklerini görüyorum kolektifte. Tabii ki uyumlananlar alsınlar, olumsuzları iade edin. Ben şu an bana gelen enerjileri bu şekilde yorumluyorum. Şimdi ise size karşı enerjiler için 3 tane kart seçeceğim. Derken 2 tanesi aslında fırladı. Alsam mı almasam mı? Ama fırladıkları için almak istiyorum.
Şöyle yapalım. Şu şekilde olsun. Umarım bu yan çekmeyecektir. Yani bazen yan düşürüyor videoda. Umarım full ekran alır çünkü ekranla alakalı zaten sıkıntım var. Özür diliyorum. Burada önemli olan <laughs> enerjidir arkadaşlar. Tabii ki görsel önemli ama bunu da halledeceğim. Şu an gerçekten içimden çok fazla bu açılımı yapmak geldiği için yapıyorum. Yoksa bir ayarlama yapmayı düşünüyordum açıkçası. Evet. Aynı şekilde 3 kart, 3'er kart alıyorum. Eğer kafamı karıştıran konu olursa ek kart alırım. Yani netleşmek istediğim, öyle bırakmak istemediğim bir durum olursa bakarım size karşı enerjilerine dair. Evet. Bağlılık. Ters gelmiş. Bunu ters yorumlamak istedim. Bereket simgesi atmaya çalışmıştı kendini. Yine ters. Ve uzaklaşmak düz geldi. Burayı böyle almak istedim nedense. Bakalım. Kupa sekizlisi. Değnek üçlüsü. Ve kupa beşlisi. Bir takım durumlar olmuş sanki. Ya da olmakta. Evet. Gerçek ve su. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişilerin veya sizin birinizin bir bağlılığı, bir evlilik birliği, bir sahte ilişkisi, yani kendisini gösteremediği bir durumu olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Ama artık <coughs> çok özür diliyorum, bu durumdan dolayı aklınızdaki kişilerin veya sizin istemeden de olsa bu durumdan, yani aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizden uzaklaştınız ve aslında bakın iki tarafın da birbirine denk hisler beslediğini, iki tarafın da birbirine denk olduğunu, iki tarafın da aslında temiz niyetler beslediğini görüyoruz ama bir takım sahte durumlardan, bağlılıklardan veya bağımlılıklardan kaynaklı taraflardan birinin gitmek zorunda olduğunu görüyorum. Bu ilişkiden ya aklınızdaki kişiler gitmiş gözüküyor ya da siz gitmiş gözüküyorsunuz. Çünkü ortada hazmedilemeyen bir konu var gibi. Çok aslında güzel niyetlerle gerçekten çok bereketli bir ilişki olabilme potansiyeli varmış ama bazı gerçek hayat, realite bir tercih yapmaya zorlamış taraflardan birisini ve aslında bu tercihte biraz daha mantıklı davranmak zorunda kalınılmış gibi görüyorum ve aklınızdaki kişi sizden uzaklaşmış, istemeden uzaklaşmış bir kalp kırıklığı var burada. Aslında o kişinin siz olduğunu bilmesine rağmen uzaklaşmak mecburiyetinde ve bir tercih yapmak mecburiyetinde hissetmiş kendisini görüyorum. Biraz buruk geldi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Peki. Şu an şunu sormak istiyorum.
Nedense böyle bir şey aklında. Başka birisi var mı? Sizsiz nasıl geçiyor? Daha çok iletişim olmayanlar için. Bu durumu merak ediyorum. Çünkü bir uzaklaşma enerjisi sezdim. Aklında bir başkası var mı? Varsa ona karşı beslediği hisler atıyordu. Enerjiler atanı alıyorum. Oh, evet. Evet. Burada tabii ki kolektifte durumlar farklı olacak olsa da lütfen siz size uyan alın. Aklınızdaki kişinin bir başkasıyla yeni bir yola çıktığını ve aralarında güçlü bir telepatik bağ olduğunu görüyoruz. Peki o kişiye karşı olan hislerini, duygularını almaya çalışalım. Yani burada enerjiler değişecektir. Lütfen <laughs> hemen kendinizi kötü bir şeye sokmayın. Ben daha çok zaten uzun zamandır görüşmeyen ve iletişim olmayanlar için aslında niyet almıştım. Bu minvalde dinlerseniz daha iyi olacaktır. Yani mevcutta bir ilişkisi olanlar hemen <laughs> partnerinden şüphelenmeye başlamasın. Evet. Yani keskin bir karar almış bu kişiyle alakalı ve bir takım şeylerle mücadele ediyor. Ancak tutkulu bir başlangıç veya tutkulu bir adım atamıyor şeklinde görüyorum. Bakın dünya kartı burada da geldi ve evet, böyle almak istiyorum. Şimdi burada takip ettiği birisi olduğunu, onunla tamamlanmak istediğini görüyoruz ve kendisini bu ilişkide aslında belki de eski bir ilişkisi olabilir aklınızdaki kişilerin ve yeni bir değişim döngüsüne giriyor ve bunu başarmak istediğini ve hatta bir yerden bir evrak, belki de evlilik gibi durumlar içerisinde olduklarını görüyorum arkadaşlar. Ne yazık ki. Neden böyle bir açılım yaptım şu an ya? <laughs> Yani gördüğümü söylemek mecburiyetindeyim ama dediğim gibi uzun zamandır görüşmediğiniz, uzun zamandır iletişiminizin olmadığı, kopuk olduğunuz kişilerle alakalı bakıyorum lütfen. Hatta ex partner veya hiç bir şekilde ilişkisi başlamamış, bir şekilde ilerleyememiş kişiler için bakıyorum. Yani çok kopuk ilişkiler için baktım ki o yüzden böyle bir soru sordum. Onu da lütfen düşünün. Ona göre kendiniz uyumlanıyorsanız alın ve kabul edin diyebilirim. Peki. Sizin bu kişiyle sonunuz ne olacak? O kişi ne yapacak demiyorum. Şu an sanki bir başkasıyla alakalı gündemleri var. Ve hatta siz de kafasını karıştırıyorsunuz ama sizden de bir şekilde uzaklaşmak mecburiyetinde kalmış gördüm. Bu kişiyle hikayeniz ne? Bu kişiyle sonunuz ne? Bu kişiyle karşılaşmanızın, ilişki yaşamanızın veya tanışmanızın anlamı ne? Bunu merak ettim. Şu an dediğim gibi çok doğaçlama ilerliyorum. O yüzden lütfen siz size uyanalım.
Evet. Bakalım bakalım. <coughs> Üçüncü göz ters. Bağlılık kartı yine geldi. Ve zafer. Ters. Kılıç ikilisi. Evet. Burada bir ikilik durumu var arkadaşlar. Ve şeytan. Yani burada birçok kişi yasak aşk ilişkisi için dinliyor olabilir. Çünkü bir iki kişi arasında kalma, şeytan kartı, bağlılık kartıyla beraber böyle bir durum seziniyorum kolektifte. Asılan adam. Adam. Evet. Ve kutsal kadın. Yani burada aslında her iki tarafta gerçek sevgiyi, o ruhsal bağlantıyı, üçüncü göz bağlantısını, telepatik bağlantıyı hissetmek ve varsa bağımlılıklarından kurtulmak için bu ilişkiyi, bu bağlantıyı yaşamış. Belki de sizin bu insanla geleceğiniz de var. Birazdan onu da sormak istiyorum. Çünkü burada aslında herkes kendi değerini bulmak üzere bu plana dahil olmuş gibi gözüküyor ve gerçekten bağlılıklara ve bağımlılıklara rağmen bir aşk hikayesi de varmış, bir aşk teklifi de varmış gözüküyor. Peki olası geleceğiniz nedir? Madem böyle güzel geldi, olası geleceğe de bakma ihtiyacı duydum. Normalde aslında bakmayacaktım biraz önceki sorudan sonra. Şu an dediğim gibi her şey doğaçlama. Da şöyle bir tane almak istiyorum. Evet. Evet, yine bir kararsızlık, bir ikilik durumu var. Aslında birbirinizi ne kadar sevdiğinizi, birbirinize ne kadar iyi geldiğinizi. Evet, aklınızdaki kişi özellikle eril bir figür, erkekse daha doğrusu, onun size karşı olan tutkularının ve duygularının ne kadar yoğun olduğunu zamanla fark edeceğini ve bunun kendisini bir kararsızlık haline sevk edeceğini görüyoruz. Çünkü bir başkasıyla da bir yola girdiğini açıkçası görmüştük. Bu yüzden aslında sizin ne kadar değerli, ne kadar sevgi dolu, aranızdaki bağlantının ne kadar saf ve masum olduğunu anlayacağı ve uzun vadeli bir yola girileceği ama kararsızlıkların devam edeceğini görüyoruz. Hemen bir netice göremiyorum açıkçası, enerjiler değişecektir. Evet, bir sessizlik ve bir araştırma süreci olacak. Biraz daha spiritüel dualarla, meditasyonlarla dolu bir durum ve sonrasında evet aranızda gerçekten sağlam bir bağlantı, mühür kartıyla beraber bir barıştan sonra sanki şu an ayrı ve küssünüz. Bir barış sürecinden sonra artık tamam biz bu ilişkiye başlıyoruz ve artık evleniyoruz. O hayatımdaki adam, o hayatımdaki kişi diyebileceğiniz durumlar yaşayacaksınız ama sanki bu biraz uzun vadeye yayılacak ve başka insanlar da hayatınıza girecek ve bir kararsızlık, uzun bir kararsızlık sürecinden sonra bu bağlantının değerini ve kıymetini anlayacaksınız gibi gördüm ben. Peki. Siz şu süreçte ne yapmalısınız diye son olarak sormak istiyorum. Evet. Öncelikle kartlar diyor ki ona odaklanma, o kişiye odaklanma ve aslında o kişiyi kafanda bitir. Evet, <laughs> çok ilginç. O kişiyi kafanda bitir ve asla harekete geçme. Böyle olunca sanırım bir takım şeyler düzelecek veya buraya ne olmuş ya? Çikolata bulaşmış. Evet, mesaj atmayın. Aşkınızı devam ettiriyorsanız dahi ona bağlılığınızı göstermeyin. Eline anahtarı vermeyin. Daha bir gece daha kudretli, bakın daha kendinize odaklı bir şekilde çalışırsanız zaten kader planında siz bir aradaysanız ki burada ruhsal bağlantıyı da kuvvetli görüyorum. Bir şekilde kader sizi bir araya getirecek ama siz o kişiyi bekleme veya o kişiye odaklanma enerjisine girerseniz bu bağlantı zarar görebilir dedi. Tarot'un tavsiyesi bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> İlginç bir açılım oldu benim için. Abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın. Açılımlar için fikirler bırakın. Uyumlananlar yazarlarsa çok sevinirim. Çünkü ilginç bir açılım oldu benim için. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.